Böyle giriş yapacağım. Merhaba arkadaşlar, ben Kübra Acar. Kanalıma hoş geldiniz. Sarışın oldum. Beni tanıyamamış olabilirsiniz. Uzun bir ara geçti. Ve saç rengimi değiştirdim. Depresyonda mıyım, neyim deyip şaka yapıyorum. Hiç öyle bir şeyde değilim <laughs> deyip ağlıyormuşum şurada. Arkadaşlar gerçekten uzun bir zamandır görüşemiyoruz. Çünkü ben video atacak oluyorum. Videoda aksilikler çıkıyor ve yükleyemiyoruz. Olmuyor. Ne yapacağım? Bugün sizinle suratımda görmüş olduğunuz kontürleme işlemini yapacağız. İnşallah beğenirsiniz. Yine saçımla çok oynuyorum. Değil mi? Yapıyorum böyle şeyler. Kusura bakmayın. <laughs> Bir de göz makyajımı da yakından göstereyim. Bunun videosunu TikTok ve Instagram'a yükleyeceğim. Haberiniz olsun. Ve detaylı bunu işte Kübra burada detaylı anlatır mısın diyorsanız bunun videosunu çekerim arkadaşlar. Dediğim gibi yorumda belirtmeniz benim için yeterli. Videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce cildimi nemlendirdim. Herhangi bir nemlendiriciyle cildinizi nemlendirin. Bu önemli. Daha sonra bir makyaj bazı kullanın. Burada da okeyiz. Ben bu Note'un B B kremini kullandım. Sürdüm, uyguladım şu an suratıma. Böyle bir fırçayla. Bu arada uzun zamandır yoktum. Beni özlediniz mi? Saç rengim falan değişti. Saçımın şuralarında kızıllık var arkadaşlar. Bu nasıl gider? Taktik biliyorsanız söyleyin lütfen. Mor şampuan kullandım. Gitmiyor. Kuaföre gittim. Açabilir miyiz oraları dedim. Yanar dedi. O da olmuyor. Cila attırdım. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Neyse ben alıştım zaten. Yakışmış mı bana sarışınlık? Şimdi arkadaşlar ilk önce bu toz pudra şeklinde. Ben bunu bayağı bir süre kullandım. Hatta içinden görebilirsiniz. Gerçekten ya hala çok memnunum. Çok seviyorum. Sonra kremin rahatlığına alıştım. Bunlar daha kolay dağılıyor. Daha güzel. Ya bunun rahatlığına alıştım. Bunu bıraktım. Ama şöyle bir şey var. Mesela bunu uyguluyorum. Daha kalıcı olsun istiyorum. O zaman bunu uygulayıp üzerine hafifçe bundan geçiyorum. Bunların daha parıltılıları var mesela. Bunlardan da kullanabilirsiniz. Ama bunlar daha doğal duruyor. Haberiniz olsun. Şimdi alıyorum. Bu Flormar'ın bir ürünü. sıfır üç numarası bendeki. Bence rengi çok güzel, soğuk. Şimdi şöyle tuttum saçımı arkadaşlar. Bakın zaten insan genelde çizgisi belli oluyor. Ama benimki olmuyor diyorsanız alın bir fırça. Bir saniye. Şöyle tutun. Böyle sürün. Şu saç bitiminizden arkadaşlar. Bu şekilde sürün. Evet, sürüyoruz.
Buraya kadar sürmeniz yeterli. Ama benim yanaklarım böyle olsun istiyorsanız şuraya kadar da gelebilirsiniz. Ama bence yeterli miktar bu kadar. Aynı şekilde. Ya da bu tarafa sürmeyelim. Aradaki farkı görelim. Olur mu? Olur. Daha sonra alnımı daraltalım. Alnım daralsın bir. Şu şekilde. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buraya kadar anladık değil mi? Alnımızı daraltacağız. Elmacık kemiğimizi çıkarttıracağız. Ve buruna geçiyorum. Burun. Genelde en çok çünkü burnu yapmakta zorlanıyoruz hepimiz. Sürüyorum. Birazcık kısıyorum. Daha sonra şuradan itibaren bakın ve şurayı alıyorum. Aynı şekilde burayı da ve burayı da. Ve muhakkak daha kalkık göstermek için şu şekilde dağıldığını hayal edin. Gerçekten de burun şeklini ortaya çıkarttırıyor. Evet arkadaşlar. Ve dudağınızın daha kalkık durmasını istiyorsanız muhakkak şuraya. Bu arada ben böyle dudağı daha büyük gösteren kontür yapmıştım. Onu da aslında burada da ayrıntılı şekilde anlatabiliriz. İstiyorsanız anlatırım. Videosunu çekmiştim. Şimdi dudağınızın daha kalkık durmasını istiyorsanız şu kısma da kontür uygulayın. Böyle daha şişik duracak. Ve ben bununla ilgili kısa bir video çekmiştim. Onu TikTok'ta bırakmıştım. Ama istiyorsanız daha ayrıntılı olsun diyorsanız buraya da çekerim. Burada da anlatırım. Oradan da bakabilirsiniz. Ben onu Instagram'a da koyayım. Oradan da bakın hatta. Şimdi bu bu şekilde. Çünkü o daha ayrıntılı. Buralara falan da sürüyoruz. Güzel bir şey. Gerçekten dudak büyüyor. Bu konuda şüpheniz olmasın. Şimdi bunları dağıtalım arkadaşlar. Bu tarz fırçalarla dağıtabilirsiniz. Ben bunu kullanacağım.
Bu şekilde. Bayağıdır ben makyaj videosu atmıyordum. Bırakmıştım çünkü burayı bırakınca oraları da bir bıraktım. Bir soğuma <laughs> geldi. Dedim ki neden yani Kübra'cığım sen seviyorsun. Ya makyaj yapıyorum ama videosunu çekmiyorum. Yoksa her yaptığım makyajın videosunu illaki çekerdim ben. Böyle güzelce yuvarlaya yuvarlaya dağıtıyorum arkadaşlar. Şimdi iki yanağım arasındaki farka bakın. Bir de bunu aydınlatacağız daha. O da çok fark edecek. Şimdi alnımızı da alnıma yazılmış bu kara yazı deyip sizi bir duygulandırmak istedim. Bu şekilde alnınızda dağıtın. Bakın alnım da böyle daraldı. Daha güzel durmadı mı şu anda? Bence daha güzel durdu. Şöyle. Evet. Daha sonra burun için tabii ki de burnu bununla dağıtmıyorum. İsterseniz minik bir süngerle, isterseniz yine bir fırça yardımıyla dağıtabilirsiniz. Süngerle de yapabilirsiniz. Hatta göstereceğim size bir saniye. Bunu dağıttıktan sonra minik süngerleri de göstereyim. Videodan attı beni ya. Niye telefon bana böyle bir şey yaptı arkadaşlar? Neyse. Minik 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 fırçayla dağıttım değil mi? Bence gayet güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Dediğim gibi bu tarz fırçayla dağıttım ben. Siz daha böyle farklı fırçayla da dağıtabilirsiniz. Ama bununla dağıtmak çok kolay. Ve de minik süngerlerle dağıtabilirsiniz. Şu şekilde minik süngerlerle de pıt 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 dağıtabilirsiniz. Evet. İkisi arasındaki fark. Hatta bakın bunu. Bununla dağıtayım. Kuru ama. Şimdi bunu da dağıttık. Her şey yolunda. Daha sonra arkadaşlar bir aydınlatalım. Böyle daha da çıkıp dursun. Ne yapmak için L'Oreal Paris'in kapatıcısını kullanacağım. Bunu pıt pıt. Sonra biraz daha fırçadakini alayım. Şöyle bir Çizgi çekiyorum. Bakın bu burayı netleştirecek ve çok güzel duracak. Bunu yapın. Tık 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 tık. Buraya da bunları bıraktım. Burnunuzun orta kısmına hafifçe bundan bırakın. Şurasına da. Bunları dağıtacağız. Şimdi bu şekilde pıt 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 pıt. Keskinliği görüyor musunuz? Kimse bu keskinliği sevmez ama ben bu keskinliğin aşığıyım. Çok seviyorum ben. Süngerle de dağıtabilirsiniz dediğim gibi. Hani illa fırça fırça olmak zorunda değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın aradaki farka bakar mısınız? Çok iyi olmadım ya. Makyaj çok güzel bir şey bence. Bence makyaj çok güzel bir şey. Ben çok seviyorum. Moralim mi bozuk? Makyaj yapıyorum. Canım mı sıkılıyor? Makyaj yapıyorum. Bir yere mi gideceğim? Makyaj yapıyorum. Çok mu mutluyum? Yine makyaj yapıyorum. Bence harika. Hele bir de böyle müziği falan açıyorsunuz. Mis gibi hazırlanıyorsunuz ya. En sevdiğim ya. En sevdiğim terapi gibi resmen. Benim gibi bir sürü kız vardır eminim. Bizi de üzdüler ama kalkıp <laughs> makyaj yaptık. Haksız mıyım? Şey yapın, siz üzünce gerçekten güzel bir makyaj yapın. Kendinize gelin, kendinizi bir toparlayın. Aman meleğin, beni kim üzmüş? Kim üzebilir beni? Buradan da duyurulur. Üzülmüyoruz. Gereksiz insanlar için üzülmeyin sakın. Böyle bir video mu çeksek ya? Verelim veriştirelim. O gereksiz insanları verelim veriştirelim. Nasıl oldu kızlar? Bakın bu tarafıma bakın. Bu tarafımda yok. Bu tarafımda var. Bence harika oldu. Devam ediyorum. Bakın buralarda da bitirebilirsiniz. İlla ki devam etmenize gerek yok yani. Çünkü çok şart değil bazı şeyler. Yani her gün mesela her sabah kim uğraşacak bunu, anladınız mı? İşe gidiyorum. Kübra her sabah nasıl uğraşayım buna diyebilirsiniz. Haklısınız. Uğraşmaya da bilirsiniz. Ama buralarınıza mesela toz pudra uygulayacağız bu göz altınıza falan. Daha da kalıcı olmasını sağlayacağız.
Şimdi
Flormar'ın bu toz pudrasını aldım arkadaşlar. Sonra böyle az önceki minik süngerimi alıyorum bunu. Bakın buralarıma koyuyorum. Buralarıma. Daha sonra göz altıma da koyuyorum.
Ve makyajı biraz daha profesyonelleştiriyoruz. Ama günlük hayatınıza gerçekten hiç gerek yok. Ama ne bileyim ben mesela bir fotoğraf çekineceğim Kübra diyorsanız yapıştırın. Yapıştırın böyle şeyleri çünkü fotoğrafta çok fark edecek. Fotoğraf çekimleri, şunlar, bunlar, onlar, zartlar, zurtlar severiz biz kızlar. Yani muhtemelen beni izleyenlerin çoğu <laughs> seviyordur böyle şeyleri diye düşünüyorum. Biraz da alnıma yapayım. Alnımdaki o kara yazıyı siliyorum <laughs> arkadaşlar. Bunu birazcık böyle bekletiyoruz. Birkaç dakika, beş dakika falan peşman derken sonra süpüreceğiz bunu. Arkadaşlar geldim, şöyle temiz bir fırça aldım. Bunu bu şekilde süpürüyorum. Bu şekilde buraları da. Bu arada eğer burayı da keskinleştirmek istiyorsanız aynı ürünü buraya da sürebilirsiniz ve sürelim. Hatta yarım kalmasın. Ben orayı genelde hiç yapmıyorum. Ama yapalım. Sizinle de farkı göreyim en azından. Neden olmasın? Boğazlı giydik, bunu çıkartırken üzerimiz leş olacak belli. Bütün makyaj bozuldu. Daha sonra yine aynı fırçayla bakalım. Dağıtayım. Buna gerek var mı ya? Bence buna gerek yok gerçekten. Arkadaşlar benim kontürleme işlemim bu kadar. Dilerseniz dediğim gibi daha kalıcı olsun istiyorsanız bir toz pudrayla üstünden geçebilirsiniz. Bu kadardı. İnşallah işinize yarar. İnşallah. Sizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz videoyu aşağıya yazın. Çekeriz. Bu arada beni TikTok'tan ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.